Merhaba arkadaşlar, Kürşat Avcı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere iPhone on üçü göstereceğim arkadaşlar. Zamlı iPhone on üç aldık. Arkadaşlar kutumuz bu. Yeşil renk iPhone on üç aldım. Şöyle kutuyu size göstereyim, yakından tanıtayım. Arkadaşlar kutu içerimizde öncelikle açtığımız zaman içinde bir adet şarj aleti kablosu çıkıyor ama şarj aletinin başlığı ayrı satılıyor arkadaşlar. Yani iPhone on üçü aldığınız zaman arkadaşlar şarj aletinde ayrıyeten beş yüz dört yüz lira verip satın almanız lazım. Arkadaşlar içinden bakacak olursak ne çıktığını, faturası arkadaşlar. Bu da garanti belgesi ve Apple logosu var içinde zaten. Başka bir şey yok. Bir de sim kart kilit açma içinde bulunuyor. Arkadaşlar kutumuz bu. Yani yeşil renk iPhone on üç. Bu yani. Başka öyle ahım şahım bir şey beklemeyin. Şarj aletinizi falan hepsini kendiniz satın almak zorundasınız. Elinizde varsa zaten almanıza gerek yok arkadaşlar. Arkadaşlar telefon içeriğini de şöyle size göstereyim. Ee, yeni uygulamalar gelmiş. Bu iPhone on ikide yok bu uygulamalar. Numbers, Pages ve Keynote diye uygulamalar gelmiş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hatta ekran parlaklığını da açalım. Arkadaşlar onun haricinde e, iMovie, App Store ve Clips diye uygulamalar gelmiş ek, ek olarak telefona. Ve bir de gitar çalma, işte piyano çalma gibi bir uygulama vardı. Ben onu kaldırdım. Öyle bir uygulama gelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar telefon bu. Yani iPhone on üç fazla bir beklentiniz olmasın yani. Her ne mesela şöyle kamerası işte biraz ahım şahım özelliği var. Ekran kalitesi var arkadaşlar. Tabi ne gibi özellikler geldi iPhone on üçe derseniz arkadaşlar şöyle göstereyim kamerasını. Ya da şöyle yan göstereyim sizlere. Kamerası böyle arkadaşlar. Kılıfı yeşil aldım zaten. Kılıftan da çıkartayım sizin için. Telefonumuz bu arkadaşlar. Yeşil renk tavsiye ederim. Rengi gayet güzel. Başarılı bir renk. Ee, şöyle. Zaten her yerinde kırılmaz cam kılıf var telefonun. Arkadaşlar yani iPhone on ikiden artısı nedir? Bataryası yüksek. Ekran çözünürlüğü yüksek. Ee, efendime söyleyeyim kamera özelliği biraz yüksek. Ee, ses özelliği ayrıyeten yüksek arkadaşlar. Ee, zaten çözünürlük de yüksek. Efendime söyleyeyim işlemcisi zaten A on beş Bionic chip diyebiliyorum. Gigahertz hızı yüksek. Zaten suya geçirme özelliği ek olarak hani bir metreye kadar bir özellik gelmiş. Derinlik su olarak. Yani deneyimlerime göre arkadaşlar ben alalı iki hafta oldu. Hızlı, güzel, ekran kalitesi iyi, iPhone on ikiye göre iyi, fark var mı var, alınır mı?
Benim düşüncem alınır. Yani çünkü on ikiye göre bir de ayrıyeten iOS on altı gelecekmiş zaten. iOS on altıda zaten bu bayağı bir değişecek. Aynı zamanda şu çentik kısmı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Şurada çentik kısmı var arkadaşlar. Bu da biraz küçülmüş. on ikiye göre onu küçültmüşler. Yani telefon bu arkadaşlar. Fazla öyle donma kasma yok. Hız var mı? Var. Kalite var mı? Var. Her şey var yani arkadaşlar. Tavsiye ederim. on ikiden üstün bir telefon tabii ki. Sonuçta yeni telefon. Arkadaşlar Kürşat Avcı kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Lütfen destek olun ki ben de sizler için elimden geldiğince değişik videolar yayınlayabileyim. Siz abone olup videolarımı beğenip kanalıma destek olursanız ben de sizlerin istediği videoları çekip kanalıma daha iyi videolar yükleyebilirim.